Uğur Bey, uygun musunuz?
Süper.
Sesinizi bir alabilir miyiz?
Uygunum. Şu an geliyor mu ses? Geliyor sanırım.
Ha, süper.
Geliyor.
Tamam.
Süper. Uğur'cum hoş geldin.
Hoş buldum. Merhaba herkese.
Söz sende.
Merhaba.
Tamam.
Hoş geldiniz. Buyurun Uğur Bey.
Tamamdır. Önce bir video ile başlayayım. Ekrana yansıtayım bir saniye. Daha öncesinde şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi uydularla ilgili biz ISS ile ilgili konuşuyoruz. Aslında tabii ki biz o mesafelerde olmadığını düşünüyoruz. Başka şeyler olduğunu, anlattıkları şeyler olmadığını düşünüyoruz. Bir yandan bu kadar gündem olması ilginç. Yani çünkü küreciler bunu bir küre dünya argümanı gibi kullanıyor. Sanki orada yukarıda bir şeyler olması küre dünyanın bir ispatıymış gibi. Bu gerçekten garip çünkü zaten attıkları görüntülere baktığımızda hiçbir şekilde o bahsettikleri yüksekliklere dair bir şey yok. Yani eğrilik gösteriyorlar ama balık gözü. Zaten artık bu ortada bir konu değil. Diyorlar ki mesela dünyanın ufak bir alanını gösteriyorlar ve zaten orada o kadar eğrilik olmayacağını aslında herkesin bilmesi lazım. Kürecilerin de bilmesi lazım ama hala böyle manipülasyon düzeyinde bu konular devam ediyor. Yani yukarıda o mesafelerde bile olsa, uydu olsa neyi kanıtlıyor ki bu? Ayrıca düz gösterdiler. Birçok görüntüde, birçok videoda zaten düz gösterdiler. Çin dümdüz gösterdi her açıdan, birçok açıdan. Yani öyle bir ortada dünyanın büyük bir kısmının, yani dünyanın tamamının gösterilip oradan bir eğrilik gösterilip öyle bir argüman ortaya konulabilmiş zaten değil. Bunu söyleyerek başlamak istedim. Bir video var, ayın üzerinden geçen yine ISS. Biraz önce gösterildi mi o emin değilim ama tekrar bakalım, ayrıntılı bakmış oluruz. Ben başka bir görüntü açacağım şimdi.
Uğur, senin söylediğine katkı yapmak amacıyla hani bir bahsettin ya işte bu küre müre diye işte o yükseklikten gösteriyor diye.
Hı hı.
Ufak bir şey sen hazırlayana kadar gösterecektim ama sen devreye soktun, sıkıntı yok.
Bunu bir anlat. O söylediğine de ilave olsun diye herkesin gözünde olan bir şeyi paylaşacağım. Yani kendi gözlerinin önünde olan Google Earth programını açarak bir şey göstereceğim ben herkese sen anlattıktan sonra.
Hı hı. Tamamdır. Böyle bir video var. Burada frame bunlar, yani kare kare ilerliyor bu şekilde. Buradan zaten ben bunları 13 tane falan var sanırım. Bunları toplamaya da gerek duymadım. Program var. Video edit programında. Aralığı seçtim zaten. O aralık, yani süre 43.3 milisaniye kadar. Şimdi ISS'in hızı bu kadar. 43.3 milisaniyede ise bir saniyede bunu hesapladım. 43 milisaniyede 3.37 kilometrelik bir mesafe kat ediyor. Başka değerlere de ihtiyacımız var. Ayın çapı burada bu şekilde. Piksel olarak baktım. Yani görüntüde ne kadarlık bir uzaklık burası diye. İşte 2606 kilometre burası. Şimdi bu değerleri kullanacağız. 3.37 kilometre mesafe kat etti demiştik. Ayın dünyaya uzaklığı 384.403 kilometre. ISS'in dünyaya uzaklığı da 408 kilometre. Yani perspektif olarak burada bir şey kullanmamız gerekiyor. Kıyaslama yapmak için. Burada yaklaşık zaten 1000 katlık bir değer var. Ve bu 3.37'yi de zaten bu perspektiften dolayı, yani biri bu önde bir görüntü olduğu için bu ISS birken 1000 oluyor, yani o şekilde bir durum. Aynı şekilde hızı da o şekilde artıyor.
Evet, doğru. Evet.
Bu sebeple bu 1000'le çarptığımız 3.37 yaklaşık şuradan bir değer alıyoruz. 950'den fazla bir değerdi. O değerle çarptığımızda 3175 kilometrelik bir mesafe kat edilmesi gerekiyor. Ancak görüntüde gördüğümüzde 2.606 kilometrelik mesafe kat edilmiş. Yani %15'lik bir burada hata var. Uymuyor. Verdikleri teorik değerlerle gerçekteki ISS'in hızı uymuyor. Buradan bunu görebiliyoruz.
Evet. Güzel bir tespit.
Teşekkür ederim. Başka bir konu daha var.
Evet.
Onu da açayım. Ekrana yansıtabilir miyiz? Şimdi bu da ilginç bir konu. Bu resim bayağı ünlü. Daha doğrusu ünlü edildi. İşte yakalamış birisi. Yani ilginçtir ki bir kişi yakalıyor, böyle birkaç kişi yakalıyor. Genelde olan bir şey değil. Çünkü böyle bir şey mümkün değil zaten. Şimdi ISS'in boyu 48 metre olarak söyleniyor. Uzaklığı 400 kilometre uzaklıkta. Şimdi buradan yine orantı yapacağız. Görüntüde ne kadar aslında güneşe göre olması gerektiğine dair. Güneşin çapı 1.392.700 kilometre değerinde. Buradan şöyle bir orantı yapıyoruz. 48 metre ISS, bunların piksellerini de ölçtüm işte. 13.6 burada, 750 burada. Şimdi uzaklık oranlarına bakıyoruz ki perspektif olarak aslında olması gerekenden ne kadar kat fazla büyük gözüküyor diye. Görüntü üzerine yerleşme açısından. Bu değeri nasıl bulduk? Bakayım bir daha.
Bu uzaklık 400 kilometre ISS'in uzaklığı, Güneş'in uzaklığı da burada 150 milyon kilometre uzaklık var. Bunu böldüğünüzde bu değeri buluyorsunuz.
Doğru.
Ardından ISS'in güneş üzerinde kaplaması gereken teorik alan 167 kilometre olarak buluyoruz.
Tamam.
Bir saniye. Şimdi burada güneşin çapı değeri bu. Burada da 448 metrede buradaki piksel değeri. Bu 3482 48 ile çarpıyoruz. Bu da bize bu sonucu veriyor. 167 kilometrelik bir sonucu veriyor.
Hı hı.
Gerçekte olması gereken değer ise 25.254 kilometre. Bunu da nereden bulduk? Bunu da şu şekilde bulduk. 750 piksel burada, 13.6 piksel burada. Bunu oranlıyoruz ve ardından bununla çarpıyoruz. Onun hesabını da yapayım. 700'e bir saniye. Yesin güneş üzerinde. 750 13.6 piksel burası, 750 piksel de burası. Buradan bu değerle bunu çarpıyoruz 13.6'yı ve buna bölüyoruz ve bu sonucu bulmuş oluyoruz. Bu şekilde de arada 150 katlık bir fark var. Yani bu zaten nokta kadar bile görünmemesi gereken bir araç burada. Bu şekilde mümkün değil.
Evet.
Peki bu fark neden kaynaklanıyor olabilir? Onu biraz düşünelim. Güneşin gerçek büyüklüğü yanlış söylenmiş olabilir.
Evet.
Ayrıyetten yani düz dünyanın güneşi aslında buradan ortaya çıkarılabilir.
Evet.
ISS'in yüksekliği farklı söylenmiş olabilir. Yani birçok konu var.
Evet.
Direkt şu yanlıştır diyemeyiz. Daha önemlisi bence benim tahminim bu görsel tamamen uydurma. Çünkü sadece birkaç kişi böyle bir haber olacak düzeyde bir olay bu. Yani aydan o kadar, ayın üzerinden o kadar fazla görüntü var. Güneşin neden böyle bir görüntüsü var? Bu da ilginç.
O da ilginç, evet. Ya bu 1 milyon 392 bin 700 kilometrelik çapa sahipse bunlar tam birbirinin 400 katı olarak ayarlanmış vaziyette yani.
Zaten şey de ilginç.
Evet.
Yani güneşle aslında ay tam olarak birbirinin üzerine oturuyor ama uzaklıkları ayarlanmış. Ona göre çapları büyütülmüş, büyüklükleri, uzaklıkları orantılanmış durumda.
Evet. Yani çok enteresan. Ya şey var Uğur, bu fotoğraf ve pikselde bu hani kare kare alıyorlar. Gökhan daha iyi bilir o konuyu da. Hani böyle bir çekiyor tırıt diye, ondan sonra bu arka arkaya <clears throat> sıralanıyor.
Şey üzerinde mesela. Onlarla çok yapılacak şey var. Yani
Şu konuda önemli. Eğim olarak da hesaplayabiliriz. Yani bir yerden görülen ISS'lerle başka taraftan görülen ISS'lerle sözde eğrilik üzerinden nasıl, hangi açıda görülmesi gerekiyor şeklinde zaten ileride de böyle çalışmalarımız olacak.
evet. Yani mesela şöyle söyleyeyim ben. Bir ekran paylaşımı yapayım yine tekrar. Şimdi pencere. Şöyle bir şey paylaşayım. Arkadaşlar şimdi bakın. Şu sizin gördüğünüz yer. Şu ISS, şu da güneş olsun mesela. Tamam mı? Şimdi eski zamanlardaki Thales bağlantısı var ya, 400 kilometre uzaklıkta mı ISS bana? Gözüme de güneş 150 milyon kilometre uzaklıkta mı? Bu mesafenin toplam mesafe oranı ISS'in diyelim ki ne kadar alan kapladığını bilmiyorum ben. Güneşin biliyorum. Çünkü bir görsel var gözümün önünde fotoğraf makinesinde ve ben ISS'in büyüklüğünü bilmiyorum mesela. İşte o ISS'in büyüklüğünü, uzunluğunu biliyorum ama görselde ne kadar alan kapladığını bilmiyorum. X gibi bir şey ifade ediyor. Ama güneşi biliyorum değil mi?
Hı hı.
Çap olarak. Tam manasıyla güneşin üzerinden geçip gidiyor bu. Kaç tane görüntü alacağım mesela burada? Diyelim ki 4 tane ISS görüntüsü aldım. Değil mi? Güneşin önünden. Şimdi bunu oranladım. Normalde bu X mesafesi 3.47 piksel oranı olarak karşıma geliyor. 4 tane alıyorsam 13.9 kilometrelik bir alan şey çıkarttık. Bir piksel karşılığı mesafe şey yapar. Peki bu 13.9 kilometre 5 saniye içerisinde ben almışsam bu görüntüyü ne yapacağım ben şimdi? 13.9'u yani piksel olarak alınan yolu neye böleceğim? 5 saniye böleceğim ki hızı bulayım. Ne çıkıyor? 2.78 kilometre bölü saniye çıkıyor. Çevirirsem ben bunu şeye metre bölü saniye 2780 metre bölü saniye yapıyor. ISS'in hızı. Bu çıkıyor ortaya. Nerede burada 7760 metre bölü saniye hızlar? Derim. Mesela bir örnek vermek için söyledim bunu. Bilmem anlatabiliyor muyum? Bağlantıyı bu şekilde kurabilirsiniz. O yüzden dedim piksellerle görüntü alırken tam güneşin tam ayın önüne geldiği zaman hani bir görüntü yakaladınız. Tık diye çektiniz bunu. Onlarda kaç tane geçtiğini bulduğunuz andan itibaren bize verdikleri mesafe, ISS'ten benim aramdaki mesafe, benle ayın veya benle güneşin arasındaki mesafe. Hangisinin önünde çekmişsem. Bu orantıyı kurduğunuz zaman kaç saniyede çektiğinizi biliyorsanız ISS'in gerçek hızını hesaplamanız mümkündür. Bu bir yöntemdir. İleride bu yöntemleri de kullanacağız inşallah. Teşekkür ediyorum.
Evet, harika.
Çok teşekkürler Bahadır Bey. Tabii bu kadar net hesaplarla, rakamlarla tanımlanınca ne kadar teknik olmasam da ben bile anlıyorum. Bu konuları bilen, anlayan arkadaşların yorumlarını da merakla bekliyorum.
Güzel.
Onu da belirteyim. Uğur Bey buyurun. Sanıyorum tamamlamadınız henüz sözünüzü.
Benim anlatacaklarım bu kadardı. Hafta içinde ben bunları daha ayrıntılı şekilde biraz bugün ben ikisini de birden önceden kafamdaydı da hesaplarını falan bugün yaptım biraz tam açık değil.
Evet.
Hafta içi hesaplarıyla beraber teşekkür ederim.
Yok, gayet güzel olur.
Hafta içi hesaplarıyla beraber yayınlayacağım akademi kanalında. Burada gösteririm o şekilde paylaşırız.
Çok güzel olur. Yani bize şey var Uğur, bize mesela söylemiş oldukları şeyler, normal görüntüyle aldığımız şeyler, verdikleri mesafeleri göz önüne aldığımız zaman, diyelim ki görüntüleri oranladığımız zaman muhakkak bir sonuç çıkıyor ve bu sonuç asla verdikleri hızlara karşılık gelmiyor.
Teşekkür ederim.
Çok hızlı geçiyorsa zaten ISS'in hızını geçiyor. Yani piksel olarak tabii tutturamazsın yani çok hızlı geçiyorsa.
Evet, tutturamamışlar.
Yavaş geçiyorsa ki yayınımızın başında zaten konuştuk bunu. Evvelden eskiden çok hızlı böyle vız diye geçen ISS'ler vardı gözümüzün önünden.
Hı hı.
Şimdi yavaş yavaş yapıyorlar. Niye?
Şey de çok ilginç değil mi abi? Dün
Tabii tabii. Niye? Frekans tutmuyor çünkü. Yani 0.2018 saniye üzeri eksi 1 dediğin zaman az evvel programın başında gösterdiğim gibi çok tedrici dönmesi lazım. ISS'i çok yavaş görmem lazım. Ama ben ISS'i hızlı görüyorsam burada bir problem vardır.
evet.
O hızda ve işte o yükseklikte ben ISS'i hızlı görüyorsam o ISS o kadar yükseklikte değildir ya da o hızda değildir. Yani
Bahsedildi mi bilmiyorum. Bu programda aşağı yukarı çıkıyor sürekli.
tabii.
O da çok garip.
Ondan bahsettim. Aşağı yukarı inme şeylerinden gösterdim. Hani var ya grafikler vesaireler. Yani o çok şeyler var. Yani normalde dengede olması gereken konumdan bir uzaklaşıyor, bir yaklaşıyor.
Evet.
Bir dünya dışına, bir dünya içine. Bununla ilgili oluşturması gereken motor kuvvetleri var. Şengün abi söylemiştik zaten. Beraber yaptık. Hiçbir şeyde bir tutarlılık yok. Tamamen şehir efsanesi olay. Bundan ibaret. Bunu izleyicilerin dikkatine sunuyorum. Yani bize bilim diye sunulmuş olan şeyleri böyle sorgulamak gerekiyor arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ederiz. Bu sorularla aslında bu konuya ilgi duyan pek çok kişinin kafasında başka sorular oluştu diye düşünüyorum.